Oyun Fatih Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte istenilen oyunu oynuyoruz. Nerede kaldı, nerede kaldı kardeşim dediniz. Biz de ekibi topladık. Rainbow Six Siege'deyiz. Eski ekip burada. Ali kardeşim, Şemsettin, Muhammed, Muhip Ömer, ben Deniz Oyunların Fatih'i. Demişler ki Fatih kardeşimiz Ali ile öldü.
Hello guys.
Ama kral geri döndü kardeşim.
Hello.
Bu ne oğlum, bastı geliyor la sesiniz.
Çok bastı geliyor.
Arkadaşlar banları yaptık. Ban kısımlarını çok göstermedim. Direkt şey yapalım. Hocam ee, stratejik oynuyoruz. Ranked'da olduğumuz için. Direkt abi ben Castle'ımı çakıyorum. E, dar alan map'i çünkü Caveira'mız çok iyi, eski meta oyuncusu. Halit Bin Velit. Namı değer Ali kardeşim geldi. Frost Castle çok iyi abi. Kurulum tam bir savunma takımı.
Evet, tam savunma.
Haydi beyler. Rainbow'un devamı için yapman gerekeni zaten söylemiyorum. Şu an yaptın onu. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi hadi bak el vermiyoruz abi. Haydi.
Tamam.
dört sıfır yapalım, bitirelim bu maçı.
Arkada gene Auto P C var diyecektim, yokmuş.
Oh be.
Uğraşmak istemezseniz uğraşmak istemezseniz ben hemen şeyleri çakabilirim.
Taktikle oynayalım, konuşalım. Hı.
Reinforce'ları siz takılın.
Reinforce'cu bir kişi ya.
Reinforce çak abi.
Reinforce'cu.
Tamam, ben takabilirim Reinforce'ları, siz gidin.
Zırhları almayı unutmayın. Tamam tamam. İki bomba arasını şey yapmayın.
Tamam.
Bak
Tamam aynen.
Evet.
şurayı yapma. Şurayı yapmana hiç gerek yok. Ha burayı yapalım mesela.
Tamam aynen aynen.
Şurası güzel.
Yapın abi orayı hemen. Hemen.
Tamam bura bende, bu iki bende abi.
Tamam.
Bütün abi barikat.
Aa, burada Ekom olsaydı.
Ek olsaydı baba sen zaten taşımıştın orayı.
Hop çıkar.
Haydi Commander. Haydi Commander'ım benim. Tamamdır. Burayı kapatmıyoruz. Baba barikat atabilirim bak. Barikatım var bak.
Şu pencereye at direkt.
Şurası şurası.
Aha, aynen.
Senin güzel burada tuzağın da var.
Ben tuzak koyacağım.
Tamamdır.
İzle şimdi.
Herkes konuşsun abi. Taktikle oynayalım bol bol. Şeylere dikkat edin.
Tamam. Buraya da koyabilirsin.
Buldular mı bu arada? Ben dikkat etmedim.
Evet.
Bozdular.
Tamam.
Evet evet.
Tamam.
Her zaman klasik olduğu gibi bak şuradan rushlayacaklar. Pink attım yer.
Tamam yukarıdan geç. Tamam.
Benim pink numaram beş.
Tamamdır kardeşim, dediğin iyi oldu.
Tamam.
Güney tarafına dikkat arkadaşlar. Savunma oynuyoruz. Savunma. Karakterlerimiz raşlamalık değil. Ali'den haber bekliyoruz.
Bekleyelim.
Buradalar.
Kanka bakıyorum kameralara.
Kırdı kırdı kamerayı.
Bir şeyi kırmamış. En dışı kırmamış. Şu an yok görüş alanında. Gel gördüm gördüm gördüm.
Gördüm, aynı yerdeler.
Spotladım. Spotlandılar mı? Evet. Kırdı kamerayı. Tam spotladım.
Abi kuleden geliyorlar o zaman.
Tamam tamam dikkat.
Evet, Ali tam oraya gidiyor şu an.
He uf
Helal be.
Helal lan.
be.
Keşke okusaydım lan birini.
Evet baba.
Kaverya abi. Bu adam Kaverya ya.
Hayır, orada üç kişi var. Bir kişi daha var orada.
Görüş açımda kimse yok şu an.
Tamam.
Full kameradayım ben. Şemsettin bir şey olursa söyle.
Tamam.
Gitti, ben aşağı gidiyorum.
Gel gördüm gördüm kamerayı. İşaretleyemedim mi?
Yine mi kırdı?
Kırdı.
Ettin.
Orta koridorda, koridorda, uzun koridor.
Geliyor. Dikkat edin. Tekrar kameradayım.
Şu an korkarak ilerleyecekler.
Tam şu şeydeydi ya. Şuralarda bak. Halit dikkat et bak Halit. Şu uzuna dikkat et.
Evet oralar.
Koşuyor aşağı. Ha, alayım.
Şamo biraz stabil dur abi.
Tutmak zorundayım.
Tamam.
Sabit kal.
Nereden giriyor lan?
Aa gir gir gel gel gel.
Tamam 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 giremez.
Bura bura bura.
Bir dakikamız var tamam. Geliyor.
Konuşturuyorum.
Çok iyisin be.
Helal be.
Çok iyisin hocam. Yalnız taşı değil bu çocuk. Hocam şimdi biraz rushing oynayabiliriz. Bir tık.
Arkada.
Bir tık rush Şamo.
Raşla Şemo. Ah be.
Anasını canım beş mi lan bu ne?
Oğlum orası dışarısıymış lan. Orayı değil. O kadar da rush değil. Dışarısı.
Ah düştüm.
Muhammed?
Tam fena vurdu.
Hocam yapmayın. Yapma yapma.
Ka- cama bak, cama bak. Ömer gelecek ha.
Cama dikkat et.
Dikkat et.
Ah.
Beyler, rehavete katılıyorsunuz.
Bu ele verirsek yuh.
Bak.
Evet.
Şuradan gelecek. Solum temiz benim. Rahat ol. Şeye mi bastı? Frost'a bastı galiba. Ay Halit dikkat et orada. So
Abi.
Oha.
Ah. Fatih Canaz yüzde yirmi falan.
Bombayı kurdu.
Sağında. Aynen orada.
Solumda da var.
Önce sağdakini al bence.
Arka.
Arka.
Yok o gelecek şimdi.
Emin misiniz la?
Kanka git git git. A-
Nerede bu adam? Helal be.
Adam işte bak.
Baba yayıncı kokusu yaptık sana.
Abi gördü, hissetti, bitirdi.
Beyler o rehavet neydi? Şemsettin rush'la dedik de kanka sen dışarıyı rushladın bu arada ha. Ben o anlamda dememiştim ama öyle anladıysan da benim suçum.
<laughs> Ya öyle oldu.
Tamam.
Bir şey olmaz ya.
Çok rehavete kapıldık. Allah'tan benim gibi Ali gibi player oyuncular var da bu oyunda.
Aynen aynen.
<laughs> Ali bu arada Ali, Ali kardeşim aldı, taşıdı, indirdi ve kas
Aynen.
Sağ olun.
yaptı.
Senin şeyin fon da güzeldi ama kamera.
Beyler kiç. Kesinlikle. Abi meeting, meeting için alabilir miyiz? Castle gene dönebilirim oraya.
Sen de İngilizce mi oyun? He.
Ha İngilizce mi oynuyorum ben? Özür dilerim hocam. Değiştirmeyi unutmuşum.
Türkçe.
Yeni kurdum ya kanka formattan sonra.
Da.
Mozzie oynayacağım. Birazcık daha çünkü bu yer e, şey bir mekan. Çok uzun koridor var hocam. Silahınızı ona göre alın. Kaveryalı. Aynen. Lesyon helal olsun Şemo. Ben de ikilemde kaldım hocam alayım almama konusunda.
Ben de kapkanım.
Aynen çok iyi. Lesyon sen direkt ileride bas ama Caveira'ya kadar değil hocam. Dikenleri ileri at.
Ya aynen. Tamam.
O burası
Hadi abi hemen reinforce'layın.
Aa, burası sıkıntılı yer ha, haberiniz olsun.
biraz sıkıntı.
Evet evet, o yüzden Lesyon ileride bas. İlk dikenleri ileri, sonra gel içlere at. Şuraları hemen reinforce'layalım.
Birisi reinforce'ları atabilir.
Tamam tamam başlıyoruz aga. Buraya bir kişi gelsin de benim yanıma.
Tuzakları kuruyorum.
Bir reinforce lazım olacak abi. Kardeşim sarıyor bu arada. Desteklerinizi bekliyoruz serimize. Haydi bakalım.
Patlatıyorum teker teker.
Tamamdır abi. Sen doğru, sen yardır. Dikenleri atabileceğin en güzel yerlere at. Şuraya bir tane rain.
dört drone yok ettim, bulamadılar.
Gerçi oraya atmayalım. Ee, buradan görebiliyor muyuz şeyi?
Drone yok eden oldu mu?
Ben yok etmedim.
İki tane.
Buldular mı?
Tamam, bitti droneları, bulamadılar.
Bulamadılar. Çok iyi. Tamam ben gene kameralardayım. Abi şu yukarısı çok sıkıntı bu arada.
Aynen.
Muhippi sen kal abi burada.
Fatih kameralar sende, bak bakmıyorum.
Bakacağım da kanka. Şuraya barikat atsaydık iyi olacaktı. Burada ben öleceğim ki.
Hayır hayır, bak sen kameralara, hiç uğraşma.
Bakıyorum bakıyorum.
Şuradan geliyor bakın. Ping attım.
Bana info ver abi.
beş noktasından geliyor.
Aynen ses var.
At, şu attığım ping var ya, hemen sağ tarafından gelecek.
Muhippi yukarısı sende. Lazer gördüm.
Bakıyorum.
Bir saniye. Doğru, lazer geri. Öldü bir. Orada bir tane daha var arkadaşlar. Şurada. Geri çıktım Muhippi.
Şurada ping attım.
Muhippi şimdi benim...
Ping.
Ha oraya bak Muhippi. Yukarıyı boş ver. Ses duyarsan dönersin.
Tamam.
Ses duyarsan.
beş noktasında adam var.
Şurada. Büyük ihtimal şurada.
Beşe dikkat. Çık. Aldım eşat.
Kamera bakıyorum. Helal. Kamera bakıyorum. Koridor tertemiz. Halit dikkat et.
Tamam.
Ha Şem oradaymış.
Ben üstünüzü koruyorum.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam Şem orada. Çok güzel dizilim yaptık bu arada. Helali hoş olsun size. Dur. Bir daha bakıyorum.
Fatih benim merdivene baksana, ses geliyor lan.
Geldim.
Ses var.
Çapraz ateş alırız. Şema ya.
Aldım.
Şemo yavaş. Şemo yavaş.
Ah çok az. Aynı yerde.
Şemo bura boş.
O zaman geri dönün Muhammed'e.
Helal. Ali.
Sesler geliyor.
Şşş. Ali öldürdü birini.
Helal olsun sana.
Evet.
Gözüktü. Şey tarafı.
Fatih sende o.
Dışarıda ya. Cehennem dibinde adam.
Evet.
Şemo ayağa kalkma.
Şuradan gelecek. Şema buradan gelecek, tamam mı? Şuralardan bir yerden gelecek. Neydi karakter? Ne o? Kimin karakteri o? Kart var.
O yeni karakter.
Twisted, Twisted Fate mi lan bu? <laughs>
Bir sezon öncesinde evet sanırım.
Ne oluyor?
Benim ben.
Hocam senin orada bir yerde.
Hı hı.
Aynen.
Drone kırdım. Bir tık basıyorum. Bir tık zamanı kalmadı.
Sevli herhalde adam.
Salak ya.
Selamun aleyküm. Adam seviliyor arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bombadan çok uzak kaldınız ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya o çıkmaz ya.
Kursa bile alırız.
O save'leme var sanıyor herhalde.
Kursa bile aldık. Kursa bile aldık. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Nerede?
Ölmedi la. Adamın canı altı.
Nice.
Neredeydi?
Ne bileyim ta kuledeydi kule.
Hmm, tamam aldık ya. Nice hocam, iki sıfır. Abi Rainbow'da savunma elini vermeyeceksin. Verirsen maç gider. Bak gene defanstayız hocam.
Aynen.
Hadi.
Çok şanssız.
Dar alan almamız lazım.
Mutfak.
Bence de.
Evet, mutfak.
Bence de Kitchen al. Şimdi Mira da gidebilir aslında. Kitchen'a Mira çok gider. Mira gider.
Bir de mute alabilir mi ya boşsa?
Aynen aynen. Mute çok iyi olur hocam. Bak dronların adamların direkt şey hale getirdiğimiz zaman iyi oluyor.
Alayım ben.
Helal abi. Çok iyiyiz. Kaveri işini iyi yapıyor. Şemset'in kill oranına bakın. Öbür maç almıyoruz abi. Bu ne, transfer yapalım ya. Ahmet transfer edelim. Malatyalılar seninle gurur duyuyor kanka. Buradan Malatya Spor'a tebriklerimizi sunuyoruz. Malatya Dernek Başkanı'na buradan selamlarımı söylüyorum.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam. Beyler ee, şey tarafına atalım.
Aynı yere aldık ha.
Tamam.
Aleykümselam.
E, hocam bak. Bura çok sıkıntı bu arada ha. Size diyeyim.
Aha, bir önceki elin aynısı.
Bura sıkıntı bura. Niye sıkıntı? Bir barikat yeri var. Buradan girerler. Artık ifşayız abi. Artık biliyorlar. Bu eli vermeyelim.
Bir tane buldu.
Ee, reinforce yeri yok. Şuraya reinforce atılıyorsa atalım. Reinforce abi acil gel, acil gel. Bak şu sol tarafı da kapat. Bak abi oyunu infolu oynayınca ne kadar sarıyor değil mi hocam? Sizi dinliyorum Discord'da, kusura bakmayın hocam.
Ee,
Mıymıntı gibi oyun oynuyorsunuz. Haksız mıyım Muhippi?
Özellikle Şemsettin abi.
Haklısın hocam. Eyvallah baba. Kapa. Aferin Lighting. Çok iyi. Castle aldın mı baba? Bilmiyordum ha.
Baba ben böyle.
Ben de daha demin ne dedim biliyor musun hocam? Keşke Castle alsaydım. <laughs> Bilmiyorum çünkü burayı ondan. Şimdi şurayı ben açıyorum izninle. Büyük ihtimal buradan gelecekler. O yüzden Mira'yı aldım. İyi oldu. Tamam da. Burası beyler ifşa bak. Buradan bakarız.
Ben içeride oynayacağım.
Pink attım. Benim taraftan geliyor.
Çok iyisin Şemo be. Aslanım benim.
Beş noktası.
Tamam biri düştü. Biri dead abi. Rahat ol. Deading. Benim taraf.
Halit senin aslında yakınında ha. Tam bir aşağıda adam var.
Nerede?
Tam bir aşağı kat.
Kanka hemen bağlanıyorum. Bağlanıyorum. Rahat ol. Ben şimdi onu infolattıracağım.
Evet.
Sen sıkıntı yapma. Dışarıyı bakıyorum. Dışarısı temiz. Adamlar Allah'tan haritayı bilmiyor ya. Ben de bilmiyorum gerçi de.
Benim taraf.
Bir ses alıyorum.
Aa benim bura. Bura kırılıyor. beş noktası kırılıyor.
Geliyor.
Benim taraf boş.
B noktasına giriyorlar.
Öldü bir.
Tamam helal Muhibbi. Tamam şimdi safe oynayın. Helal Halit be.
Geber.
Aldım.
Ağır ağır ka cover yapar abi. Konuşamadım. Ağır hem de. Dur sakin.
Domine ettik ya.
Bir tık rushlayabiliriz. Dışarıyı değil Şemsettin. Rushlayın abi bir tık. Nerede?
Öldüm noktada.
Helal olsun sana be.
Ulan.
Helal hoş olsun sana. Yemin ediyorum var ya kral be. Bak bak bak.
Gaza gelmiş.
Ya ama oğlum aşırı zor bir killmiş lan.
Malatya Derneği seninle gurur duyuyor kanka be.
Nasıl aldın?
Ulan bir beğeni atın şu Şemo için be. Hadi Şemsettin kalp atın yorumlara. He hocam bu arada bir oyun bu kadar güzel disiplin oynanabilir. Her oyunda böyle istiyorum hocam size. Junkyard'dan başlayın. Hocam buraya fuse çok iyi gitmez mi yalnız?
Çok iyi gider. Her yer
Al fuse'u.
Yani aldım.
parçalanıyor.
Bak Hibana'mız çok iyi abi.
Çektim İbana'yı.
Direkt Reinforce'u kırıyoruz. Halit ne alıyorsun kanka? Adam main'i aldı.
Manevrik.
Main'i aldı. Hadi abi güzel. Dokabayı çok iyi. Çok iyi Muhippi.
Aynen.
Muhammed abi süperiz. Bu ekip ne ekibi biliyor musunuz beyler? Tecavüz.
Hadi köyüne.
Gideyim lan kitini al.
Çünkü harita, harita tam fuse'luk.
D'ye bas. Kemo D'ye bas.
Dokabayı inanılmaz. Dokabayı adamları zehirlerken, hacklerken biz gireceğiz.
Yerini duydum artık.
Hadi abi. dört sıfır. Devam. Hızlıca bulalım hemen hızlıca. Dört koldan da alın abi. Arkadaşınız aynı yere gitmeyin. Hemen ters yönüne gidin onun.
Ters yönüne gidiyorum. Fatih arkamdan gelmiş.
Git git. Yukarıda şey olmuyordu zaten burada. Muhippi gel gel aşağı gel hocam. Buraya zor şey veriyor.
Geldim.
Hemen abi dağılalım. Hemen dağıl. yirmi iki saniyemiz kaldı. Haritayı
Yarım saate
Kat temiz.
bilmiyorum ya, sıkıntı.
geliyorum ben.
Tamamdır. Yarım saat sonra burada ol koçum. Tak tak tak.
İşaretliyorum lavuğu da.
Dominatory. Hocam bir yukarısı olabilir mi? Sen ne yaptın, buldun mu?
Bura.
Nice su Şemo. Helalsin kral. Yukarı drone bıraktım. Ne olur ne olmaz. Fuse'la buraya gireceğim.
İşaretledim birini.
Şimdi bak beni destekleyecek karakter Hibana. Şemsettin yanımdan ayrılma. Sen kıvraksın, ben ağır karakterim.
Tamam.
Siz üçünüz gidin, biz Şemsettin'le oynayacağız orayı. Şu alsana diffuser'ı Halit.
Bir aşağıda abi.
Araları halledelim.
Gel abi gel.
O
Kameraları halledin hocam. Kamera gören. Ben çok aşina değilim haritaya.
bir yerde olmalı.
Şemo. Hemen drone.
Drone atayım mı?
Hemen. Evet evet sen benim yolumu açacaksın abi. Seri.
Kırdım.
Atabileceğim mi onu oradan? Ha, zıplat evladım. Aferin be. Pikliyorum aynı zamanda. Her yere bak, her yere.
Bodrum'da mıymış?
Bakmadığın yer olmasın.
Hemen bakıyorum.
Her yere bak.
Fatih gel. Gel kanki gel.
Tamam. Bomba atacağım yer.
Bak bak şurada kamera var, istiyorsan patlat.
Nerede anlayamadım. Ka- Göremedim kanka kamerayı şu an.
Bak pikledim pikledim.
Kusura bakma. Pikledin. Ha gördüm. Helalsin. Helal Şemo.
Çok iyi.
Sen beni sok.
Buradan aşağı ineceğim.
Tamam tamam. Sen de gel. Tamam sen de gel. Boş ver burası, sen de gel.
Arkandayım.
Ayıp.
Aa!
Bardayım şu an.
Konuşturuyor.
Fatih buradan girelim. Gel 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 gel.
Öldüm öldüm. Şemo ölüyorum orada.
Yapma şerefsiz.
Hali kanka.
Hayır.
Kapının canı beş.
Aşağı çıktı.
Kanka şurada bak. Şuradan yedim bak. Şuradan damage yedim bak geliyor. Evet orası. Muhip dikkat, Muhip dikkat.
Öldü.
Ateş altındayım. Tamam birisi düştü.
Hayır.
Dikkat et Şemo.
Ben bak.
Merdiven yanında kamera var.
Canım var.
Ne oluyor? O neydi? Bomba. Geri çıktım.
Canı beş Caveira'nın.
Şurası.
Bomba patlat.
Şurası.
Tamam.
Şu adamı alamazsak fuse yeteneğimi kullanamam. Şunun içerisi.
Nerede o adam?
Abi bomba orada. Spotlanıyorum ya. G G herhalde ha bu el.
Kavera'ya dikkat edin.
Evet. Göster. Gösterdi kay.
Bo şey aşağıda mı bomba kurma yeri?
Evet.
Evet.
Burası buldum. Mekanı buldum.
Geliyorum Fuat.
Burası. Attım drone'u. Şimdi sana info vereceğim. Pikakı boş ver hocam. Bomba kurmayacağız. Adamları vurup bitireceğiz roundu. O yüzden hızlı oynayın. otuz saniye. Hibana gel. Acil Hibana gel. Acil. Acil.
Hibana yapmaz, elektrik var orada.
Aynen elektrik var Fatih.
Seri gir. Seri gir. Seri gir. Maç bitti zaten. Gir. Mecbur. Çok güzel yere almışlar. İlk round ya. Şimdi alamazlar, orayı alırız biz.
Evet.
En aşağısı oldu. Atla kanka, sıkıntı yok. Kill çıkart. Puan kas abi. Nice Şemsettin. Rush'la şimdi. Baba sekiz saniye.
Nerede bunlar?
Kaybedecek bir şey yok. Rush'la. Bir tık daha hızlı olsak ele almıştık bu arada. Adamlar ezik.
Ah, mermi.
Bir tık daha hızlı girecektik de.
Harbiden ya.
Evet. Olsun olsun. İyiydi abi, iyiydi. Şimdi alırız.
Ha haritanın biraz şeyli oldu.
Hocam.
Evet, az
Adamın aynen öyle, haritayı bilmiyoruz. Daha doğrusu ben bilmiyorum. Bilmiyorum, siz biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum ben de vallahi.
Ben haritayı hiç bilmiyorum. Artı adamlar çok iyi yer aldı. Şimdi alamaz. Çünkü adamlar niye ilk yer aldı hocam? Kaybedecek şeyi yok. İlkten çaktı ultiyi.
Çektin mi bana yine?
Hocam ben kıvrak alacağım. Leon oynamam lazım benim. Fuse olmadı.
Niye benden yok ki?
Aynen eş güzel. Kıvrak kara- karakter alın. Halit gene almış abi main'e.
I Q mu alsam ya?
Kime?
I Q var ya.
Aa.
Ee, olabilir. Olabilir hocam. Dokaba'yı çok güzel abi. Muhip sen full darlı abi, tamam mı?
Yok ya, ben Blitz alacağım birader.
Full darlı abi. İkinci kat alırlarsa bizde. Maç dönmesin abi. Aman dikkatli oynayalım. Ben haritayı bilmiyorum hocam. O yüzden saçımı tarıyorum. Drone'la siz <laughs> devam edin. Sallamasyon gireyim bir yerden abi. Bunu vermeyelim ya. üç iki olursa sıkıntı olacak.
Kat. Büyük ihtimal.
Ses ses ses.
Çünkü adam gördüm.
Spotladım. Yok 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 yok. Şeyden indi. Bu ilk Caveira'nın bize bomba attığı yer.
Tamam buldum.
Buldun mu? Nice.
Burada merdivendeydi.
Gördüm gördüm gördüm.
Aha.
Mira var, Mira var, Mira var. Unutmayın.
Legion var.
Reinforce'lara çok yakın gelmeyin. Mira var çünkü. Sıkıntı.
Caveira var.
Tamam.
Başlayacak Caveira.
Reinforce'lardan oynamayalım çok.
Tamam. Legion'a dikkat edelim.
Tamam abi. Hocam WoW'da biz Legion paketini bitirmiş adamız.
Bence
Sen rahat ol. Hocam şimdi bomba çok güzel bir yerde. Güzel. Adamlar ilk yer en iyi yere almıştı. Şu an ikinci katta biz kârdayız. Hemen bastım abi. İndirdim bir kamerayı.
üste girelim bence.
Bak hocam hocam hocam. Alt tarafta basan var gördün. Muhippi.
Caveira büyük ihtimal.
Caveira. Şurada bak şurada.
Geliyorum, beni bekleyin.
Kırmış bilerek.
E, flash yollayacağım bak flash. Muhippi flash'ını yolluyorum, tamam mı? Attım flash'ını.
Tamam.
Bir daha attım ultiyi. İfşa olacak şimdi.
Tamam. Hepsi pat.
Merdiven, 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 Muhittin merdiven.
Kamera düştü. Tamam. Yukarı çıktı. Muhippi Muhippi Muhippi.
Muhammed şey atsan oraya Muhammed.
Buradan ölmedi.
C dört C dört.
Gel.
Tamam.
Halit Blitz ya. O bizi sokacak.
Attım attım.
Drone drone.
Açıyorum.
Kamerayı kırın.
Ya içeride iki kişi var Şemsettin.
Kral yanındayım. Kral yanındayım. Kral yanındayım. Rahat ol.
İşaretledim mi?
Yok yok. İki kişi gördüm ama.
Dur dur ben de ben atayım.
Bekle,
Sakın
Adam orada.
bekle, bekle.
ölme.
Tam sağda tam.
Bizi görüyorlar şu an. Yanıma gelin. Gelin yanıma, çıkarız. Bir şarjör doldurayım.
Geldim yanındayım yanındayım.
Diken attı.
Muhippi dikkat et.
Hadi gidiyoruz.
Tamam. Kanka ben yanındayım. İçeri bir flash'ım var. Bak Mira'nın camı var bak solumuzda ha. Buz vurup arkalayabilir. Muhippi sen şu cama bakıyorsun.
Tamam. Tamam.
Vurup açabiliyor orayı.
Şemsettin aynı anda.
Burada, burada, burada.
Gördüm.
Yürü.
Oo, iki koldan girdiler. Ne yaptın, öldün mü?
Mira yedi, Mira yedi, Mira half. Muhippi senin silah daha iyi. Git bak. Önün... Helalsin Muhippi bak dedim sana. Şimdi ilerisinde Muhippi. Flash'ını yollayayım mı?
Aldım.
Yollamayayım. Ultiyi bastım. Muhammed arkalayın.
Yanlış pozisyon.
Arkaladım arkaladık.
Tam sağ Muhammed. Vurdun aldın adam. Sen adamsın Muhammed.
Aldık.
Sağımda olması lazım bak. Sağımda sağımda. Rushladım.
Girdik la.
Adam nereye gitti ya?
Dedik baba.
E?
Muhammed orada sağda silahın ucunu gördüm lan. Tamam.
Bombayı kur kanka. Bombayı kursana kanka.
En sağ, en sağ, en sağ, en sağ. Ha burada.
Lighting bombayı kur.
Helal.
Gerek yoktu.
Helal Şem, aferin aferin.
Hocam manyak bir maçtı. Harbiden manyak maçtı.
Evet.
Bak şu konuda tebrik ediyorum hocam sizi. Herkes görevini yaptı. Disiplini biliyor. Şimdi şu oyundan zevk almayan var mı? Soruyorum. Bitti.
Ali bak taşıdım.
Arkadaşlar çok güzel bir maçtı.
Yürü lan.
Çok güzel. Arkadaşlar taşıdım yok. Bu bir ekip oyunudur.
Baba savaşıyordu ben.
İlk, ilk roundda iş bitmiştir. İş budur. Halid bin Velid Caveira farkını ortaya koydu. iki sıfır öne geçtik. Takıma taktik verdik. Takım dinledi, bitti. Bundan sonra takıma böyle sert davranacağım arkadaş. Hepiniz antrenmanınızı yapıp geliyorsunuz. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.